Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere daha iki gün önce lansmanı yapılan Xiaomi'nin yeni çıkartmış olduğu Mi on üç Ultra hakkında eleştirel yaklaşımımı tanıtılıp reklamı yapılan fakat eksi yanları söylenmeyen bu telefonun benim dikkatimi çeken eksi yanlarını size eleştirel, samimi ve tarafsız bir şekilde anlatmak amacım arkadaşlar. Şimdi gelelim telefonumuza. Mi on üç Ultra öncelikle kesinlikle fiyatıyla açıkçası şaşırttı. Çünkü çok yüksek bir fiyat etiketine sahip. Bugün ya da yarın Çin'de mağazalarda satışa sunulmaya başlayacak olan bu telefonumuzun etiket fiyatı sekiz yüz euro ile başlıyor. Yani yaklaşık dokuz yüz dolar yapıyor arkadaşlar. Şimdi dokuz yüz dolarlık bir telefonda benim isteyeceğim birçok özellik bu telefonda açıkçası yok. Rakiplerinde var fakat bunda yok. Şimdi bunların kıyaslamasını size yapacağım. Öncelikle en çok övünerek her yerde reklamını yaptığı kamerasından bahsedeceğim. Bu arada şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar şöyle bir şey düşünebilir. Bu arkadaş bu markayı sevmediği için böyle bir içerik hazırlamış diyebilir. Tamamen yalan arkadaşlar. Ben birçok tanıdığıma sağımdaki solumdakini Xiaomi ürünlerini aldırmışımdır. Hala ben Xiaomi'nin Mi sekiz S E modelini aktif bir şekilde kullanıyorum. Eşime dahi yine Xiaomi'nin telefonunu aldım. Şimdi neden eleştirel yaklaşım yapacağım? Çünkü bu fiyatta bu özelliklerin olması gerekiyor. Kamerasıyla başlayalım önce arkadaşlar. Birçok YouTube kanalında ve reklamda duyduğunuz, gördüğünüz zaten en büyük özelliklerinden biri kamera. Zaten görsellerini de şu an görüyorsunuz. Telefonumuzda dört adet kamera bulunuyor arkadaşlar. Bu kameraların üçü aynı sensöre, biri dikkat çeken bir inçlik Sony'nin I M X dokuz yüz seksen dokuzluk bir sensörüne sahip. Diğer kalan üç kamerada yine Sony'nin I M X sekiz yüz elli sekizlik sensörlerini kullanıyor. Bu sensörler, sensörlerde bir bölü iki nokta elli bir inçlik sensöre sahip. Bu arada arkadaşlar bir inç iki nokta elli bir santim yapıyor. Bu da tabii ki çaprazlama ölçülen bir değer. Şimdi bu büyüklükteki bir sensöründe tasarımda fark ettiyseniz arkada yuvarlak bir mercek içerisine konumlandırılmış bu dört kameranın yerlerinde farklılık göreceksiniz. Yani simetri bir dizilimde değil, asimetrik bir dizilime sahip olduğunu göreceksiniz. Bunun sebebi de bir inçlik sensörün kapladığı boyuttan dolayı. Ve yine fark ediyorsunuzdur ki telefonumuzun arka kısmında kameraya doğru yaklaştığımızda kasada bir bombe olduğunu fark edeceksiniz. Bunun sebebi de bir inçlik sensör sayesinde arkadaşlar.
Şimdi bu teknik özellikleri fazla anlatmak istemiyorum. Çünkü zaten internette baktığınızda, kendi web sitesine vesaire baktığınızda teknik özellikler hakkında birçok bilgi veriyor. Kısaca özetleyeyim hemen ben size. Toplam bu dört kameranın her biri elli megapiksele sahip arkadaşlar. sekiz K video kaydı yapabiliyor. Bu video kaydında dikkatimizi çektiği özelliklerinden biri on bit renk derinliğinde Dolby Vision ve H D R on destekli bir şekilde video kaydı yapabiliyor. Fakat bu video kaydını dört K ve bin seksen p için söylüyorum. sekiz K'da bunları desteklemiyor. O I S video titreme özelliği de bu kameramızda yine mevcut. Yani net, akıcı bir şekilde titreme olmadan video çekebilirsiniz ve fotoğraf çekebilirsiniz. Burada fotoğraf severler için büyük bir özellik var. Bu telefon Ultra RAW formatını da destekliyor. Bu RAW formatı sayesinde kullanıcılar biliyordur. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Adobe Photoshop gibi, Lightroom gibi alternatif profesyonel video düzenleme programlarında RAW sayesinde fotoğraflarımızın üzerindeki renk ayarlamalarını daha detaylı bir şekilde yapmamızı olanak sağlıyor. Tamamen fotoğraf düzenleme için ve tabii ki de görüntü kalitesini arttırmak için arkadaşlar. Daha sonra bu kameraları tabii ki de o sensörlerin daha iyi çekim yapabilmesi için zaten reklamlarında da en çok öne sürdüğü özelliklerinden biri Leica ile anlaşmış olduğu lensler arkadaşlar. Leica işbirliğiyle Leica Vario Summicron'luk bir lens kullanılıyor arkadaşlar. Bu lens sayesinde daha temiz, net görüntüler elde edilebiliyor. Sonuçta sensörünüz ne kadar kaliteli ya da büyük olması ne kadar önemliyse bunun da içeriye yansımasını sağlayan lensin kalitesi de çok önemli arkadaşlar. Bunda Leica tercih edilmiş. Zaten örnek fotoğrafları ekranda görüyorsunuz. Fotoğraf performansı açıkçası çok çok iyi. Yani bu gelelim, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Hemen eleştirel yaklaşımıma geliyorum. Şimdi çok güzel arka kamera vesaire yapmışsın. dokuz yüz dolar istiyorsun bu ürüne. dokuz yüz dolarlık diğer muadillerine baktığımızda iPhone on dört serileri dokuz yüz dolardan başlıyor arkadaşlar. Bu iPhone on dört serilerinde selfie kamerası dört K video kaydı yapabiliyor. on dört Pro vesaire baktığınızda dört K selfie kamerasıyla kayıt yapıyor. Samsung S yirmi üçe baktığımızda yine selfie kamerası dört K kayıt yapabiliyor. Çok fazla reklamını görmesek de Asus'un çıkarttığı dokuzuncu modelinde Zenfone dokuzda yine dört K selfie kaydı yapabildiğini görüyoruz. Huawei Mate X üçün dört K, işte Pixel Google Pixel yedi ve yedi Pro'larının dört K selfie kaydını yaptığını görüyoruz. En çok eleştirmek istediğim konu şu. Ben şimdi dokuz yüz doları verdim bu ürüne. Artık insanlar kendisini çekmeyi, video çekmeyi çok seviyor. Benim gibi içerik üreten arkadaşların da bunu çok kullandığını adım gibi eminim. Herhangi bir yere tatile vesaire gittiğinizde ya da bir atıyorum bir fuara gittiğinizde işte çekim yapmak istediğinizde hemen cep telefonlarımızın kamerasını çıkartıp hemen şu şekilde merhaba arkadaşlar deyip işte ya da örnek veriyorum tanıtıp video çekiyoruz. Bunun için de artık ön kameralarında dört K çekmesini açıkçası bu fiyattaki bir ürünün ben isterim. Olması şart bence arkadaşlar zaten. Ama işte eksi yanlarından birine bu telefonda maalesef selfie kamerası dört K kayıt yapamıyor. otuz iki megapiksellik f iki sıfır yirmi iki milimlik bir geniş açıya sahip bir kamerası var. Fakat Full H D otuz F P S çekiyor. otuz çektim bari arkadaşım bunu altmış yap. Bu parayı istiyorsun bunu altmış yap. Birçok kanalda hep bu telefonun artı yönlerini anlatıyorlar ama eksi yönlerinden bahsedenler yok. Ben dediğim gibi samimi ve tarafsız olmayı tercih ediyorum. Zaten büyük ihtimalle bunun yüzünden de sponsor pek bulamıyorum. Şimdi arka kamerada dikkat çeken güzel bir özellik diyebileceğim ultra ağır çekim yapabiliyor. Normalde birçok markada dokuz yüz altmış ya da dört yüz seksen p, dört yüz seksen F P S değerinde bir ağır çekim videoları görebiliyoruz. Ama bu modelimizde ekstradan bin dokuz yüz yirmi F P S ultra ağır çekim modu da var arkadaşlar. Size bunları sunuyor. Gelelim şimdi ikinci bir eleştirime. Böyle bir cihazda bana göre olmazsa olmazlardan biri eSIM teknolojisini de desteklemesi lazım. Arkadaş buna artık eSIM'i koy. Saydığım o markaların hepsi aynı fiyat kategorisine sahip. Bu cihaz büyük ihtimalle ülkemize geldiğinde otuz otuz beş bin civarı bir şey olacak. Zaten dokuz yüz dolardan bahsediyoruz. Şu an bile yirmi bin T L. Hani vergisiz hali. Ama rakiplerine baktığımızda artık eSIM teknolojisini destekliyor. Peki bu eSIM teknolojisi ne işimize yarayacak? Bununla ilgili size bir video hazırlamıştım. Yurt dışında uygun fiyatlı internet nasıl kullanılır diye bir video. Burada eSIM ihtiyacımıza yarayacak. Çünkü eSIM herhangi bir başka bir ülkeye gittiğinizde fiziki bir sim kart almadan dijital olarak eSIM alabiliyorsunuz. O ülkenin operatörünü eSIM olarak alıp kullanabiliyorsunuz. Bu sayede yurt dışını gezmeyi seven arkadaşlar varsa o ülkelerde uygun fiyatlı telefon kullanabiliyor oluyor. Ben mesela örnek vereyim, X bir ülkeye gittiğimde buradan bir gigabayt internet için operatörlere göre değişiyor. yüz liradan başlıyor. bir gigabayt internette yüz lira ödemek durumunda kalıyorsunuz. Ama bu eSIM sayesinde ben on beş gigabaytı on iki on üç dolara alabiliyorum arkadaşlar. Yani on beş gigabaytı iki yüz lira, iki yüz elli liraya bir ay boyunca kullanabiliyorum.
Ben o yüzden bu seviyede işte amiral gemisi, işte Prime dediğimiz, en iyisi dediğimiz bir üründe ben bunu da beklerim. Gelelim hemen diğer eleştiri yaklaşımına. Bataryası biraz zayıf açıkçası. Tabi kullanım süresi, yani kullanıcıların yorumlarıyla bunları net anlayacağız. Şu an fizik olarak birçok yerde yok. Alıp test edilemiyor fakat ama kapasitesine baktığımızda bir beş bin miliamperlik kapasiteyle karşı karşıyayız. Böyle yüksek bir işlemciye, böyle yüksek bir kameraya açıkçası altı bin yedi binlik bir batarya beklerdim. Sen zaten kasayı büyütmüşsün mercekten dolayı. E, batarya kısmını da büyütebilirsin açıkçası. Bu da eksi yanlarından biri bana göre. Diğer bir eksi yanlarına gelelim. Bu aslında tüm Xiaomi cep telefonlarının sıkıntılarından biri yazılım kısmı arkadaşlar. Şimdi bu telefon fiziki olarak daha raflara gelmediği halde yazılımsal olarak bir güncelleme geldi. İçerisinde mevcut olan M I U I on dört nokta sıfır yedilik bir sürümle geliyor. Telefon açtığınızda hemen yeni bir güncelleme geliyor. Bu da on dört nokta sıfır sekizlik bir yeni M I U I sürümü. Bunda kameradaki ufak tefek hatalar giderilmiş. Sizin lensiniz, sensörünüz ne kadar kaliteli olursa olsun ama bunu destekleyen güzel bir yazılım yoksa iyi bir kamera performansı elde edemezsiniz. Gelen bildirimlere baktığımızda çalışmalarda yazılımsal kamerada bir sıkıntı olduğu gözüküyor. İlerleyen zamanda tabii bu yavaş yavaş e, dillenecektir. İşte haber olarak yayınlanmaya başlayacaktır ama şu an dediğim gibi kullanıcı olmadığı için sadece birkaç firmadan elde edebildiğimiz bilgiler bunlar. Güncelleme sayesinde hızlı çekim modunda birkaç değişiklik yapılmış. Bu telefonda e, video ve fotoğraf çekenler için hemen hızlı fast photo özelliği var. Bu sayede telefonunuzu çıkartıp sıfır nokta sekiz saniyede, yani bir saniye bile değil, vaat ettiği sıfır nokta sekiz saniyede hemen fotoğraf çekebilme olanı. Bu sırada tabii siz açtığınız fotoğrafınızı çektiğiniz odak. Bu odakta bir güncelleme yapılmış. Bu odak mesafeleri değiştirilmiş arkadaşlar. altmış santimden bir nokta iki metreye ve beş metreye kadar bir odak güncellemesi yapılmış. Ve bir nokta beş x'likte zoom olanı sunuyor bu hızlı çekim modunda size. Yani daha piyasaya çıkmamış bir telefon için hemen bir güncelleme açıkçası beni üzdü diyebilirim. Çünkü sen böyle bir ürün üreteceksin, bu fiyat yapacaksın. Bir zahmet bütün Ar Ge çalışmalarını, testini mümkün olduğu kadar yap, öyle piyasaya sür.
Her marka için geçerli bu arkadaşlar bu arada. iPhone ürünlerini görüyoruz. iPhone çıkıyor, çıkar çıkmaz kameralarında da hep problem oluyor. X yerlerinde de problem oluyor. Bu sadece Xiaomi için değil. Tüm markalar için geçerli ama Xiaomi'nin birçok kullanıcı biliyordur ki yazılımsal genellikle bir sıkıntıları oluyor. Bu ürün iki paket olarak satılıyor. Bir paketi standart telefonu, aksesuarları, içerisinden doksan wattlık çıkan işte şarj kablosu ve aleti ve içerisinden kendi orijinal kılıfı çıkıyor. İkinci paketinde de bu telefonumuzu profesyonel bir fotoğraf makinesiymiş gibi kullanabilmemiz için bir dock shutter kumandası da içerisinden çıkıyor. İçerisinden özel bir kılıf çıkıyor. Bu kılıfı telefonumuza monte ettiğimizde ki ekranda görüyorsunuz, dock kısmı mevcut bu kılıfta ve shutter kolumuzu fotoğraf çekmek için kullanabileceğimiz, ayarları yapabileceğimiz kolu da bu dock'a takıp kullanabiliyoruz. Bu dock sayesinde odak yapabiliyoruz ve zoom, yaklaştırma ve uzaklaştırma işlemlerini ekranı kullanmadan bu fotoğraf çekme shutter tuşu sayesinde yapılabiliyor. Açıkçası mantıklı düşünülmüş. Geri kalan zaten performanslarına vesaire diyecek pek bir şeyim yok açıkçası. Snapdragon'un sekiz Gen iki yeni nesil dört nanomilimlik bir işlemciye sahip arkadaşlar. İşlemci performansı gayet iyi gözüküyor fakat zamanla dediğim gibi bu cihaz piyasaya da satışa çıktığında, yılmaya başladığında kullanıcının yorumlarını göreceğiz. Bir ısınma yapıyor mu yapmıyor mu şeklinde. Çünkü beni düşündüren etkenlerden biri de bu telefonun arkasındaki kullanılan kaplama, deri kaplama kullanılmış ve marka yüzde doksan dokuz oranında bakteri önleme özelliğine de sahip olduğunu söylüyor bu derinin. Çünkü sonuçta bir deri yüzey işte ter, bakteri barındırması çok daha yüksek. Bunun önüne geçtiğini söylüyorlar ama malzeme olarak telefonun ısınmasını etkiler mi açıkçası şüphelerim var kesinlikle. Zamanla bunları hep göreceğiz. Hemen şöyle kısaca bir ekran özelliklerinden de size bahsetmek istiyorum. Çünkü ekranda da yine göz alıcı bir özellik var. AMOLED ekran kullanılıyor. Bu AMOLED ekranda da yüz yirmi hertz Dolby Vision H D R on Plus kullanılıyor arkadaşlar. Yüksek bir nit değerini sunuyor. bin üç yüzlük bir nit değeri ve H B M sayesinde arkadaşlar bize iki bin altı yüz nit değerlerine kadar ulaşabildiğini vaat ediyor. Bir cep telefonu için açıkçası çok yüksek bir nit değerler diyebilirim. Ve aynı zamanda I P altmış sekiz suya ve toza dayanık özelliği de mevcut. Evet, birçok yerde duymamış olabileceğiniz benim eleştirdiğim konuları gördünüz. Herhangi başka bir yerde duydunuz mu, anlatan oldu mu bilmiyorum. Ben görmedim. Eğer gördüğünüz, duyduysanız lütfen bana bildirin arkadaşlar.
Ben her zaman diyorum, samimi ve tarafsız. Eleştirilmesi gereken bir yer varsa kesinlikle eleştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü otuz bin lira vereceğimiz bir telefonda olması gereken şeylerin birçoğu bu cihazda yok açıkçası. Bence bu cihazda yüzde yüz olması gerekir. Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi bana yazın. Bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Ya da bunların abi olmasa da olur ya boş ver şeklinde mi düşünüyorsunuz, yoksa tamamen katılıyorum mu diyorsunuz? Benim için çok değerli. Lütfen yorumlarda bana bunu bildirin. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Sosyal medyalardan beni takip edin arkadaşlar ve bertan kiliç nokta com adresinden de hazırladığım içeriklere oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizin fikirleriniz ve düşünceleriniz benim için çok önemli. Beni tercih ettiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir video incelemelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.